West Global Investment adıyla faaliyet gösteren yapı, sosyal medya platformları ve resmi görünümlü internet siteleri aracılığıyla yatırımcılara ulaşarak güven oluşturmaya çalışmaktadır. Ancak kullanıcı şikayetleri incelendiğinde bu yapının ciddi mağduriyetlere neden olduğu görülmektedir. Özellikle X, Twitter ve Instagram üzerinden yapılan tanıtımlarda profesyonel bir görüntü sunulsa da bu içerikler yatırımcıları kandırmak amacıyla hazırlanmıştır. En çok bildirilen sorunlardan biri, yatırımcıların hesaplarına müdahale edilmesi ve işlemlerinin yatırımcı bilgisi dışında kapatılmasıdır. Kullanıcılar, pozisyonları kârdayken ya da zarar sınırına ulaşmadan sistem tarafından işlemlerinin otomatik şekilde kapatıldığını ve hesaplarının sıfırlandığını belirtmektedir. Bu durum, platformun işlem manipülasyonu yaptığına dair güçlü bir işaret niteliği taşımaktadır. Söz konusu oluşumun lisanssız şekilde faaliyet gösterdiği ve yatırımcıların fonlarını geri alamadıkları da gelen şikayetler arasında yer almaktadır. Kullanıcıların para çekme talepleri, sistemsel sorunlar ya da teknik bahanelerle geciktirilmekte ya da tamamen reddedilmektedir. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.